Bazen dünyaya bile sığamazken insan, kendini bir başka göğüs kafesinde hapiste bulur. Daha önce hiç görmediği ve dokunmadığı bir bedende yaşarken bulur. İnsan bulutlara sarılabilir mi hiç? Ben o gün sarıldım. Hatta bulutları dudağından öptüm. Ah be sevgilim, bu nasıl bir geliş yüreğime, bu nasıl, bu nasıl? Damarlarım patlayacak gibi oluyor. Kanım karıncalanıyor adeta. Gülüşünde papatyalar açan, baharı müjdeleyen kadın. Çenendeki gamzeye ne sevinçler doldurdum bir bilsen, bir bilsen. Yanağındaki gamze çukuru dipsiz kuyularım oldu. Diş etlerinin pembeliğini sevdiğim. O nasıl bir bakış Allah aşkına? Bana öyle bakma. Bakma, dayanamıyorum. İçim gidiyor, dilim gidiyor, dudaklarım gidiyor, dengemi kaybediyorum. Bana öyle bakma. Gözlerinin kahvesinde doya doya aşk içeyim. Gözlerinin akında aydınlansın bütün karanlıklarım. Eğme kirpiklerini hiç. Yüzün benim yaşam coğrafyam olsun. Bırak her zerremde hissedeyim, yaşayayım seni. Sarılmaların en güzeliyle sarıl hep. Heyecanım ulaşsın bütün mavilere. Filiz filiz yeşillensin bütün umutlar. Aşk olsun, aşk olsun, meşk olsun, umut olsun her bir öpüşün. Seni öpüşüm. Korkuyorum çok. Ne olur, ne olur bitmesin bu rüya. Hiç bitmesin bu rüya.